Sevgili izleyenlerim, merhabalar. Aydın'dan sevgiler, saygılar, selamlar iletiyorum. Değerli izleyenlerim, bugün sizleri 31 dönüm 775 metrekare satılık bir zeytinimizi tanıtmaya çalışıyorum. Konum olarak, yer olarak neredeyiz arkadaşlar? Aydın Sultanhisar ilçesindeyiz. Sultanhisar ilçesine bağlı bir yerdeyiz. Sultanhisar ilçemizden aramız 2 kilometre. Yani bulunduğumuz yer köy falan değil. Mahallede değil. Sultanhisar ilçe merkezine bağlı 2 kilometre mesafede karayoluna, asfalt yoluna sıfır olarak bir zeytinimiz arkadaşlar. Tek tapu, hisse yok, müstakil tapu, İçerisinde 250 adet zeytin ağacı var. Ana ağaç dediğimiz büyük ağaçlar. Ağaçlarımız da yeni bakım imar olmuş. Biz Ege'de imar deriz. Bu yerimiz satılık. Bu yerimizin fiyatı ucuz olduğu için çekime geldim arkadaşlar. Bazı videolarda bahsettiğim gibi günlük 5-10 parça yer geliyor. Ucuz olan yerlerin peşine devam ediyorum ve çekimlerimi yapıyoruz. Boşa zamanda harcamıyorum. Pahalı olan yerleri, uygunsuz olan yerleri asla kendi zamanıma tüketmiyorum arkadaşlar. Mal sahipleriyle pazarlığımı günlerce yapıyorum. Satış yetkisini de alıyorum. O şekilde hizmet veriyorum arkadaşlar. Evet, ben Yüksel Duymaz. Sizleri videomuzun başında tarlamızın içerisinde anlattım. Anlatmaya da devam edeceğim. Gezebildiğimiz kadarıyla yerimizin içerisinde gezmeye çalışalım. Evet, zeytin tarlamızın içerisine görmüş olduğunuz gibi traktör geziyor. Zeytin döküldüğünde traktörle, ramorklu traktörle burada zeytinizi toplayabilirsiniz. Evet. Araçla giriyor arkadaşlar. Araç deyince binek araç girmez. Onu söyleyeyim. Binek araç girmesi için 2-3 saat kepçe çalıştırmamız gerekiyor. Yani ticari araç, Doblo tarzındaki SUV arabaları gibi araçlarla rahatlıkla girebildiğimiz bir yer. Ne dedim? Binek taksi girmez. Bunu girmesi için 3-5 saat, 2 saat kepçe çalışması gerekiyor. Bizim bindiğimiz araçlar gibi su araç rahatlıkla giriyor. Doblo tarzında arabaları, minibüs tarzında arabalar gibi araçlar girilebiliyor. Evet, içerisini görmüş olduğunuz gibi tarlanın içerisinde dolaşan yolumuz mevcut. Ağaçlarımız bu şekilde. Bazı izleyenlerimiz zeytin ağaçların yaşını soruyor arkadaşlar. Ben 60 yaşında bir adamım. Bizler ağacın kaç yaşında olduğunu bilmeyiz. Hatta ve hatta bir aydın olarak söyleyeyim. Zeytin ağacı bizi kalanlar dedemin dedesinden, onlar da bilmiyor. Yani atalarımızdan, dedelerimizden anladığımız, duyduğumuz, bildiğimiz, neslimizden öğrendiğimiz zeytin ağacı dünyanın en uzun süreli yaşadığı ağaçtır. Şunu bilgi sahibi olmanız için tekrar biraz da açılım yapayım. Bizlerde 1000 yıllık, 1500 yıllık, 2000 yıllık Aydın'da zeytin ağaçları vardır. Zeytin ağacı yaşı geçince verimden düşmez arkadaşlar. Yağ oranı yağ oranı daha yüksek olur. Çünkü zeytin ağacının yağ o beslediği için, ürettiği için şu odunluk kısmı beli de yağlıdır. Asla kırılmaz, çürümez, ömrü uzun olur. Onun için beni zeytin ağacının yaşını sormayın arkadaşlar. Bizler Aydınlı olarak zeytin ağacının yaşlısı büyüğü makbuldür. Bunu Türkçe açıklaması budur. Evet, ağaçlarımız görmüş olduğunuz gibi aralama, imarı olmuş. Yerimiz bakımlı. Fiyatı hakikaten ucuz. Videolarımızın alt açıklama kısımlarını fiyatını yazacağız. Bazı arkadaşlar yorumda fiyat soruyorlar. Sormayın arkadaşlar. Sormamdan gaye şudur. Videomuzun alt açıklama kısımlarını tıkladığınız zaman YouTube kullanma şekli bu şekildir. İkinci açıklama kısmı açılır. Bunu bilmeyen arkadaşlar için söylemeye gereği duyuyorum. Onun için hafiften meyilli bir arazi bu bölge. Biraz da meyilli olan yerler de var ama her yerinde araç geziyor arkadaşlar. Çevremiz bu şekilde. Oğlum yukarıda göster. Yukarıda bir mahalle var. Köy yolları var. Köy yollarına asfalt yol, yol çok geniş ve bakımlı. Karayoluna sıfır olan bir yer arkadaşlar. Yerimiz burası. Oğlum kamerada büyüt şöyle. Kamera büyüt şöyle müşterilerimiz de detaylı görsünler. Tabi buraları pamuk tarlası değil. Zeytin ağacı, incir ağacı daha sever. Düz olan yerde verimi düşük olur arkadaşlar. Verim derken 9-10 kiloda 1 kilo yağ verir. Dağdaki zeytin ağacı 3 kiloda 4 kiloda 1 kilo yağ verir. Dilerseniz bu zeytinleri sofralık zeytin olarak verebilirsiniz. Satabilirsiniz. Dilerseniz yağ çıkarttırırsınız. Bunu almak isteyen müşterilerimiz bizim Aydın bölgesinde, biz yarıcı deriz arkadaşlar. %50 veririz bakımını, toplamasını, fabrikaya götürmesini, her şey ilgilenirler. Yani örnek veriyorum, 250 olan zeytin ağaçtan 50'şer kilo zeytin olduğunu düşünelim. Burada ağaçlar büyük. Ortalama bu da 70-80 kilo her bir ağaçta zeytin çıkar arkadaşlar. Bunun hesabını siz yapın. Ben şimdi kamerada bunun hesabını yapmayayım. %50 dökenin, %50 sizin. Ama zeytini ama yağı. Burada yarıcılar bu şekilde alınır, verilir. Değerli izleyenler, bunda endişeniz, sıkıntınız olmaz. Artı Aydın bölgesinde aldığınız topraklar hiçbir zaman için yerinden saymaz. Sürekli prim yapar, paranızla değer kazanır. Buraya talip olan müşterimiz olur ise bizler sizlere yardımcı oluruz. Burası tam tapu. Hisse, misse asla yok. İpotek, harç, borç asla yok. Müstakil parsel. Al gözüm ve gözüm. Değerli izleyenlerim. Buranın fiyatını çok çok ekonomik yazacağım. Aydın bölgesinde en ucuz olan zeytinlerden birisi arkadaşlar. Takas yok. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bizim Aydın bölgesindeki insanlarımız Aydın dışını gidip yaşamaz. Ne dışarıdan daire alır, ne bir şey alır. Araç da almazlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çünkü bizim Aydın bölgesi kendi herkesin bindiği araç olduğu için yani takas teklif etmeyiniz. Hiçbir ürünlerimize asla takas teklif etmeyiniz. Pazarı kapatmıyorum arkadaşlar. Aydın insanı Aydın dışında asla yaşamaz ve gitmez. Bunu net olarak söyleyeyim. Nakit olarak satılık. Ben öncelikle kapro atar iseniz mal kesinlikle sizlerde kalır. Ben böylece çok da mal satıyorum arkadaşlar. Bizler aşımızı, eşimizi seviyoruz. Onun için sizler de bizleri zevkle izleyiniz. Şimdi bundan sonra bir portakal bahçesi çekim yapacağım. Arsa çekim yapacağım. Uzun bir aradan sonra bugün kameralar karşısındayım. Sizleri seviyorum, sayıyorum. Lütfen unutmadan kanalıma abone olun ki Aydın Emlak Borsası'nı bizlerden takip edebilirsiniz. Abone olmak ücretsiz. Hiçbir yasal problemi asla yok. Evet, videomu sonlandırırken Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı, izleyenlerime selamlarımı iletiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Abone olmayı unutmayın değerli dostlarım.